Günlük hayatta silah taşıma konforunu ve gizliliği en üst düzeye çıkarmak için neler yapabiliriz? Gelin hep birlikte bakalım. Silah seçiminde el ergonominize ve vücut ölçülerinize uygun bir model seçin. Bu günlük taşımada konforunuzu arttırır. Tek Tactical'in üretmiş olduğu kydex iç taşıma kılıfları konfor ve gizliliği sunar. Kılıfların tasarımı ve malzemesi çok iyi. Böylece rahat ve konforlu bir taşıma yapabiliyorum. Appendix iç taşıma kılıfları silahınızı yerinde tutan sıkı bir uyum sağlar ve bol miktarda özelleştirme seçeneğiyle kılıfınızı benzersiz ihtiyaçlarınıza ve tercihlerinize göre uyarlayabilirsiniz. Appendix iç taşıma kılıfları konfor ve gizli taşımayı en üst seviyede sunar. Deneyimli bir atıcı gözüyle inceledikten sonra en iyi ve en konforlu kydex kılıfın Tek Tactical'in üretmiş olduğunu açıklamaktan heyecan duyuyorum. Gönül rahatlığıyla sizlere de tavsiye edebilirim. Yenilikçi tasarımı, sağladığı konfor ve özelleştirme seçenekleriyle en iyisini talep eden silah sahipleri için mükemmel bir seçim. Siz konforlu taşıma için neler yapıyorsunuz, nelere dikkat ediyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın.